Sıra geldi değerlendirme testi 6'nın sorularını çözmeye. Evet, konu anlatımımızı yaptık kısa bir şekilde. Daha sonrasında sorular üzerinden detaylı konu anlatımı yapıyorum. Taktikler veriyorum. Lütfen anlamadığınız kısımları tekrar başa sarıp dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, hemen birinci soruyla çözümümüze başlayalım. Şimdi 48 kilogram ve 60 kilogram ceviz birbirine karıştırılmadan işte hiçbiri artmayacak şekilde özdeş poşetlere koyuluyor. Şimdi 48 kilogramım var ve 60 kilogram cevizim var. İkisi de karıştırmadan özdeş poşetlere koyacak. Poşet öyle bir kilogram poşet olacak ki ikisini de tam olarak bölecek. Bu ortak bölen demek. Şimdi poşetlerden birine en fazla kaç kilogram ceviz konulabilir? Şimdi poşetlerin o zaman kilogramı fazla olacak. O zaman en büyük ortak bölen bana lazım. Bu iki sayıyı bölecek ve en büyük sayı olacak. O halde 48 ile 60'ın EBOB'unu bulmam gerekiyor. Evet, neye bölelim? Bakın 4'e bölelim. 4'e böldük 12, 4'e böldük 15. İkisi aynı anda yine 3'e bölünür. 3'e böldün 12'yi 4, 15'i 3'e böldün 5. Şimdi 4 ve 5 aralarında asal olduğu için bundan sonra bölünmeye devam etmeyecektir. EBOB için burada bırakabilirsiniz. 3 kere 4'ten 12 kilogram demek ki olmalı poşetin kilogram kapasitesi. Ondan sonra işte 48'i 12'ye bölersen 4 paket. Bundan da 5 paket çıkar. Ama bana neyi soruyor? Poşetin en fazla kaç kilogram ceviz konabilir? 12 kilogram. Toplam kaç poşet oluşur diye sorsaydı 4 artı 5'ten 9 diyecektik ki şu an şıklarda yok. Evet, geldik ikinci soruya. 24 metre ve 28 metre uzunluğundaki iki farklı çubuk eş büyüklükte parçalara ayrılacak. Şimdi ikisi de eş parçalara bölünecek. Buna göre en az kaç parça çubuk oluşur diyor. Şimdi o halde bu ikisinin ortak bölenini bulacağım. Ne? İkisini de eşit büyüklükte bölüyorum. 24'ü ve 28'in EBOB'una bakacağım. Evet, ikisi de 4'e bölündüğünü gördüm. 4 kere 6 24 olduğu için 6. 28'i 4'e böl 7. Bak gördüğün gibi 6 ile 7 ardışık sayı aralarında asal mı? Evet. O halde bundan sonra bölmüyorum. Bak bölersen ne olur? 2'ye böl 3 7. 3'e böl 1 7. 7'ye böl 1. Bak gelmiyor, tamam mı? EBOB sorduğu zaman burada bırakabilirsin. Burada bırakman iyi. Neden? 24'ü 4'e bölsen 6, 28'i 4'e bölsen 7 çıkacak zaten. En az kaç parça çubuk oluşur? İşte bak 24 metreyi 4 metrelik parçalara bölersen, şimdi en az dediği için demek ki parçalar çok büyük olursa az parça çıkar. O yüzden en büyük ortak bölen. 24'ü 4'e böldün 6. 28'i 4'e böldük 7. 6 7 daha 13 yapar. Cevabımız D şıkkı olur.
Geldik üçüncü soruya. Kenar uzunlukları 80 metre ve 96 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin <clears throat> etrafına mümkün olan en uzun ve eşit aralıklarla köşelere de dikilmek şartıyla ağaç dikilecektir. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir diyor şimdi. Evet yapalım. Bak şimdi uzun kenarı kısa kenarı 80, bu kenarı 96. O halde ben 80 ile 96'nın EBOB'una bakacağım. Neden? Öyle büyük aralıklarla dikeyim ki az sayıda ağaç olsun. İşte 4'e böleyim 20, 4'e böldük 48, 24. Ortak böldü. İkisini yine 4'e bölerim 5, 4'e böldüm 6. Gördüğümüz gibi EBOB 16 çıktı. 16. Demek ki 16 metrelik aralıklarla diyeceğim. 96'yı 6'ya bölersem buraya bak buraya kaç tane ağaç dikerim? 96'yı 16'ya bölersek 6 ağaç buraya dikerim. Yani şuradan başlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ağaç diktim. Şimdi buraya da yine 6 ağaç dikerim. 6 ağaç. Onu da yine buradan başlattım. Tamam mı? Şimdi 80'i böldüğümde 5 ağaç buraya dikebilirim. Şimdi yani burası 5 parça oluşur. Bak şöyle 1, 2, 3, 4. Bak 5 parça oluştu. Buraya o zaman bak şimdi şöyle yapalım. Ben anlattığım taktiği göstereyim size. Ben şöyle çözüyorum. Diyorum ki 5 parçaya burası bölündüyse 6 ağaç buraya dikilir. 6 parçaya bölündüyse 7 ağaç dikilir. Burası da yine 6 ağaç. Burası da yine 7 ağaç. Topla bunları. 6 6 daha 12. 7 7 daha 14. Topladım bunları kaç yaptı? 26 ağaç yaptı. Şimdi 26 ağaç yaptı ama fark ettiysen köşelere fazladan ağaç diktik. Nasıl yani? Şimdi bak burası 5 parçaya bölündü ya. Şimdi bak şöyle diğer kısımda da anlattım. Şimdi bak burayı 5 parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4 çizik attım. Bak 5 parça oldu değil mi? Ama bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 ağaç dikilir. O yüzden burası 5 parçaya bölündü ama 6 ağaç diktim. Şu köşelerde dahil. Burası bak burası 6 parça ama 7 ağaç diktim. Köşeler dahil. Şimdi gördün mü buraya bir tane ortak düştü. O zaman buraya da buraya da buraya da 4 köşeye de ortak düşecek. O halde 26'dan da 4 çıkacağım. 22 ağaç dikilir diye bunu yazacağım. Tamam mı? İsteyen şöyle bir yol da kullanabilir. Der ki bunun etrafı çevresine kadar 80 artı 96, bunun iki katını alacaksın çevre. Şimdi çevre bu ya. Yani bunu açtın uzun bir ip gibi düşün. Çevre bu. Şimdi bunu ne yapacaksın? Diyeceksin ki çevresi 80 artı 96'nın iki katı. Yani şurayla şurayı topladın, bir de iki katını aldın. İki katını aldın, sonra kaç metrede bir ağaç dikeceksin? 16. O halde bunu 16'ya bölersin. Cevabın zaten çıkar. Tamam mı? Bu da bir yöntem.
Kenar uzunlukları 48 metre ve 27 metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın. Hemen tarlamızı çizelim. İstiyorsanız ikinci yöntemi de kullanırız burada. Burası 27 metre, burası 48 metre olsun. Kanalın etrafına köşelerde dikilmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bir ağacın fiyatı 10.000 lira olduğuna göre en az maliyet için çok aralık dikmek lazım. 27 ile 48'in EBOB'una bakalım. 3'e böldük 9, 3'e böldün 16. Başka ortak böleni olmadığı için niye bu 3'ün kuvveti? Bu da 2'nin bir kuvveti. EBOB 3 gelir. O halde bak yukarıdaki yöntemi kullanalım. Bunun çevresine kadar 27 artı 48'in 2 katı. Ben kaç metrede bir ağaç dikeceğim? 3 metrede bir ağaç dikeceğim. Evet, 27 48 daha toplayalım bunu. 60, 70, 75 çarpı 2 bölü 3. 75'i 3'e böl 25. 25'i 2 ile çarp 50. Şimdi 50 çıktı. Yani 50 ağaç dikilecek. 50 ağaç ama bunun bir tanesinin maliyetine kadar 11 lira. 11 ile çarp 550 olarak buluruz. Bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Farklı farklı yöntemler mevcut. Hepsini size vermeye çalışıyorum. Evet. 60 metre ve 75 metre uzunluğundaki iki tel eşit uzunlukta en büyük parçalar ayrılıyor. Teli kesen kişi her kesim işlemini 20 saniyede yapabildiğine göre bu iki tel üst üste konulmadan kesme işlemi toplam kaç saniyede biter? Şimdi 60 ile 75'in EBOB'unu alacağım. Neden? Büyük parçalar. En büyük parça olacak. Yani en büyük bölen. Şimdi ikisine baktım 0 ve 5 5'e tam bölünüyor. Bu 12, bu 15. Sonra 3'e bölünüyor ikisi ortak. 4, 5. Bak ardışık ya, bundan sonra EBOB gelmez. 15. Demek ki EBOB'um 15. Şimdi 60'ı 15 metreye bölersem ben, şimdi şöyle düşünelim. Bölmeyeceğim aslında. Diyeceğim ki 60'ı ben kaç parça ayıracağım? 15 parça ayıracağım. Şimdi bak şöyle düşünelim. Bir tane tel var. Bu teli iki parça ayırmak istiyorsan bir tane kesim yaparsın. Devam ettim. Bu teli 3 parça ayıracaksan 1, 2 kesim yaparsın ki 3 parça oluşur. Yani her zaman kaç parça ayırmak istiyorsan bir eksiği kadar kesim yaparsın. O zaman şöyle diyelim. 60'ı ben 15 metrelik 60'ı işte 15 metrelik parçalara bölersem eğer 4 parça oluşur. 4 parça için 3 kesim lazım. 60'ı 15'e bölersek ne yapıyor? 5.
Pardon, 75'i böleceğim. 75'i 5'e bölersem 75'i 15'e bölersem 5 tane parça, yani 4 kesim yapmam lazım. 3, 4 daha ne yapar? 7 kesim. 7 kesim. Bir kesim 20 saniye sürdüğüne göre 7 kere 20'den 140 saniye toplam süre geçer. Tamam mı? Ne yaptım? 60 75'in EBOB'unu buldum 15. Demek ki 15 metrede bir kesmem lazım ben bunları. 60'ı 15'e böldüm, 4 parça oluşur demek ki. 15, 15, 15 diye 4 parça. 4 parça oluşturmak için 3 kesim yapman gerekir. 75'i 5'e böldüm, 5 parça. 5 parça oluşturmak için 4 kesim. Toplam 7 kesim yapmış olduk. Üst üste koymadığımız için. Bir kesim 20 saniye sürdüğüne göre 7 kere 20'den 140 saniye sürer diyoruz. Geldik 6. soruya. 20'ye ve 30'a bölündüğünde 7 kalanını veren en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi o halde ne yapacağım? 20 ile 30'un ekokunu alacağım. 20 ile 30'un ekokunu alacağım. 7 ekleyeceğim. Şimdi 20 ile 30'un hemen 10'a bölüyorum. EBOB'unu bulmak için 2 ile 3. Aralarında asal ya 2 ile 3. O halde 2'ye böleceğim 1, 3. 3'e böleceğim 1. 3 kere 2 6. 6 kere 10'dan 60. Neyi buldum? Ekok. Şimdi 60 bu ikisine tam bölünüyorsa 7 kalması için 7 fazlası olması lazım. 7 artması lazım. O halde 60 artı 7'den 67 cevabına ulaşırım. İki vapurdan biri 50 dakikada, bir diğeri 60 dakikada sefer yapmaktadır. Bu vapurlar ilk kez birlikte hareket ettikten en az kaç saat sonra üçüncü kez tekrar birlikte hareket eder? Hemen 50 ile 60'ın neyini bulacağım? EBOB'unu değil, ekokunu bulacağım. Şimdi niye? Biri 50 dakikada bir, biri 60 dakikada bir ilerleyecek, bir yerde kesişecekler. Hemen 10'a bölerek başlıyorum. 5, 6. Sonra 5'e böldüm 1, 6. 6'ya böldüm 1. 5 kere 10, 50. 50 ile de 6'yı çarptın 300 dakika yapar. 300 dakikada bir hareket ederler. Şimdi diyor ki ilk kez birlikte karşılaştı 300. dakikada. Sonra 600'de, sonra 900'de karşılaşırlar. En az kaç saat sonra diyor 3. kez tekrar birlikte. Şimdi burada karşılaştılar. Bundan sonra gördüğün gibi 600 dakika geçmesi lazım ki tekrar denk gelsinler. 600'ü de 60'a bölüyorum dakikaya. Gördüğün gibi 66'ya böldün, 10 saat sonra tekrar tekrar denk gelirler diyoruz. Neden hocam işte 300'den yapmadın? Çünkü bakın diyor ki hareket ettikten sonra 300'den sonrasını hesaplayacağım. 300'den 900'e 600 var. 660'a böldüm. 10 saat sonra tekrar birlikte hareket ederler 3. kez. Bu 1, bu 2, bu 3. Geldik 8. soruya. Ferhat elindeki misketleri üçer üçer ve dörder dörder saydığında her seferinde 2 misket artıyormuş. Yani bu şu demek.
3 3 sayıyor, 4 4 sayıyor. Her seferinde 2 artıyor. 2 artmadığını düşünürsek ne olur? 3 3 ve 4 4 saydığında tam çıkıyor. Yani 3 ve 4'ün katı. Bu durumda ne yapacağım? 3 ve 4'ün ortak katını bulup 10'a 2 ekleyeceğim. Şimdi 3 ile 4'ün ortak katı nedir? Bakın aralarında asal olduğu için bunların ekokları nedir? Bu ikisinin çarpımı. Yani ekok 12 gelir. Demek ki benim sayım 12, 12'ye 2 ekle 14 olabilir. Bunun iki katını al 24. 24'e 2 ekle 26 olabilir. 3 al 36. 36'yı 2 ekle 38 olabilir. Tamam mı? Geldik 9. sorumuza. Evet, Ersan elindeki pulları 3'er 3'er ve 4'er 4'er sayabilmekteymiş. Buna göre Ersan'ın pul sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ne yapacağım? 3'er 3'er ve 4'er 4'er saydığında bir yerde birleşiyormuş. Yani ekoklarını bulmam lazım. 3 ile 4'ün ekoku nedir? Aralarında asal olduğu için ekok ikisinin çarpımı yani 12 gelir. Yani ekok 12'nin katları gelir. Şıklara baktığımızda 7, 14 ve 109 12'nin katı değildir. Ama 96 12'nin tam 8 katıdır diyoruz. Çok soru çözerek zaten 12 kere 8 96 yaptığını az çok aşina olacaksınız. A doğal sayısının 4 fazlası 12'ye ve 15'e tam bölünebilmektedir. O zaman ben neyi bulmam lazım? Yani A'nın 4 fazlası 12 ve 15'e tam bölünüyor. Yani 12 ve 15'in tam katı A artı 4. A artı 4 12 ve 15'in tam katı. O zaman 12 ile 15'in ekokunu bulalım. Hemen ortak 3'e böldüm. 4, 5. Bakın aralarında asal, bundan sonra ekok ne gelecek? Bu ikisinin çarpımı yani 20. 3 de burada var. 20 ile çarptın 60. Demek ki 60, 60. Bunların neyi? Ekoku. Şimdi 4 ekle 64. Var mı şıklarda? Yok. O zaman 60'ın 2 katını al. 120. Şimdi 4 ekle 124. Var mı şıklarda? Yok. 60'ın 3 katını al 180. 4 ekle 184. Gördüğünüz gibi bu D şıkkında var. Yandaki karesel yüzey birbirine eş dikdörtgenlerden oluşmaktadır. Karenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayıdır. Şimdi bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6 tane kenardan. Burası 1, 2, 3, 4. 4 tane kenardan. Yani burası 6'nın, burası 4'ün. Ama bu kare olduğuna göre şurası 6 ile 4'ün bir katı. Örneğin ne? 12. Nasıl olur hocam 12? Bak uzun kenarın her biri 3 olursa 3 kere 4'ten burası 12 olur. Şu kısa kenar her biri 2 olursa 6 kere 2'den burası 12 olur. Yani karenin bir kenarı 6 ile 4'ün ortak katı ekoku.
Dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Her birinin kenar uzunlukları. Şimdi 6 ile 4'ün neyi dedik biz? Ekoku. 6 ile 4'ün ekokunu alalım. İşte 2'ye böl. 2'ye böl. 6'yı 2'ye böldün 3. 4'ü 2'ye böldün 2. 2'ye böl 1 3. 3'e böl 1. 3 kere 4'ten 12. Yani 12 12. Bunların en küçük katı ki zaten burada söylemiştim. Demek ki 12'nin katları olarak gider, tamam mı? Şimdi burada şıklara baktığımızda virgülleri görmesek bak bu 24, 56, 812, 912. Bunların hiçbiri 12'nin katı olmuyor ama fakat 24 12'nin katı. Nasıl bir katı? Şöyle bir katı. 2 bölü 10 katı. 10'da 2 katı. Yukarıda verilen iki yolun başında ve sonunda birer tane olmak üzere eşit aralıklarla direkler dikilecektir. Aralıklar metre cinsinden birer tam sayıymış. Buna göre iki yolda toplam en az kaç tane direk dikilir? Direklerin kalınlıkları önemsizmiş. Şimdi bak. Diyor ki başında ve sonunda olmak üzere eşit aralıklarla eşit demiş. O halde diyorum ki 120 ile 140'ı eşit bölecek. Yani EBOB. Hemen sonunda 0 gördüğüm zaman neye böleceğim? 10'a bölerek başlayacağım. Sıfırlardan kurtulayım. 12, 14 oldu. İkisi çift olduğu için hemen 2'ye böldüm. 6, 7. Şimdi 6, 7 ardışık aralarında sal. Bundan sonra ortak yok. O zaman 20 metre. Şimdi 20 metrede 1 demek ki direkt dikiliyor. Şimdi o halde sen 140'ı ne yapacaksın? 20 metre, bak şimdi 20 metre 20 metre böleceksin. 20'ye bölersen ne yapar? 7 tane 7 parça oluşur. 7 parça, yani şöyle bir, şöyle iki, 7 parça. Ne dedik az önce? Parça. Şimdi bak. Bir parça var, 2 tane direkt dikerim. Şöyle 2 parça var, 1, 2, 3 tane direkt dikerim. Yani bir fazlası. 7 parça varsa 8 direkt. Burada 6 parça varsa 120'yi 20'ye bölelim. 6 parça varsa 7 direkt buna dikilir. 8, 7 daha 15 direkt dikilir diyoruz. Evet, baktık bir rafa ayrıt uzunlukları 4 ve 6 birim olan kare prizma şeklindeki süt kutuları görseldeki gibi dikey ve yatay yerleştiriliyor. Rafın başında ve sonunda boşluklar yokmuş. Yani bak bu sütler 4'er 4'er gittiğinde ve 6'şer 6'şer gittiğinde ikisi de bir yerde eşitleniyor. O zaman 4 ile 6'nın ekoku lazım bana. Evet. Hemen 2'ye böldüm.
2'ye böldüm 2, 3. 2'ye böldüm 1, 3. 3'e böldüm 1. 3 kere 4'ten 12 diyorum, tamam mı? Demek ki 12'nin katı hangisi olamaz? Bak 10 katı, 4 katı, işte 6 katı ama 98 12'nin bir katı değil. Bu arada bu taktiği genelde yani direkt şuradaki sayılara bölüyoruz ya bazen. Mesela ben bazen 4'e bölüyorum. Bunu 1 yaparım. Bunu 6 devam ettiriyorum. Şimdi bak o EBOB'ta kullanıyorum. EKOK'ta sırayla gidiyorum. Tamam mı? EKOK önemli. Dikdörtgen bir yüzeye uzunlukları verilen mor ve yeşil çubuklar görseldeki gibi ucuca eklenerek gidiyor. Bu 24 24, bu 10 10 gidiyor. Diğer uçları yüzeyin aynı kenarına değen bu çubukların diğer uçları da aynı hizaya geldiğinde yeşil çubuk sayısı mor çubuk sayısından en az kaç fazladır? Şimdi ben 10 ile 24'ün ekokunu bulmam lazım. 2'ye böldüm 5, 12. Sonra bundan sonra ekok ne gelir? İkisi araları nasıl olduğu için bu ikisinin çarpımı yani 60 gelir. 60 kere 2 120, bunların ortak katı diyorum. Şimdi 120'yi 24'e ben eğer bölersem ne yapar? 5. Demek ki bundan 5 tane var. 120'yi 10'a bölersem 12. 12'den 5 çıktı. 7 tane daha fazla yeşil çubuk dikeriz, dizeriz ya da. K bölü 25, K bölü 30. Bu ne demek? K hem 25 hem de 30'a tam bölünüyor. Demek ki 25 ile 30'un ekokuymuş K. Hemen 5'e böldün ortak. Ekok buluyorsun zaten, sıkıntı yok. 5, 6. 5'e böldün 1, 6. İşte 2'ye böldün 3, 3'e böldün 1. Ne yaptı? 5 kere 5 25 çarpı 2'den 50. 50 çarpı 3 150. İşlemin sonucu en az kaçtır? Şimdi ekok en az 150 mi? Evet. O halde K 150 en az. 150'yi 25'e bölersek, 150'yi 25'e bölersek ne çıkar? 5'e böldün 5, 5'e böldün 30. 5'e böldün 1, 5'e böldün 6. 6. Demek ki buradan 6 gelir. 150'yi 30'a böldük 5. 5 de buradan gelir. 6 5 daha 11 yapar diyoruz. Evet. Bir sonraki videomuzda değerlendirme testi 7'yi çözeceğiz. Video ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.